Hepinize merhaba tekrardan. Bugün genel kültürünüzü artıracak ve duyunca çok şaşıracağınız bilgilerden bahsedeceğim. Ben bu bilgilerinin birkaçını duyunca çok şaşırmıştım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Hemen birinci maddemizle başlayalım. Saatin icadından önce belirli bir süre boyunca yanmaya ayarlanan mum saatleri kullanılıyordu. Hatırlatıcı veya alarm kurmak istediğinizde muma bir çivi tutturuyordunuz. Ve mum o seviyeye kadar eridiğinde bunlar metal mumluğun üzerine düşüp ses çıkararak sizi uyarıyordu. İkinci bilgimiz ise eğer baharatlı bir şey yedikten sonra bir çay kaşığı şeker yerseniz bu hararetinizi tamamen alacak. Üçüncü bilgimiz ise Çin'de bebekler doğduklarında 1 yaşında sayılıyorlar. Dördüncü bilgimiz Singapur'da <laughs>
A few moments later.
Dördüncü maddemiz Singapur'da sakız bulundurmak veya satmak yasak. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Üzüldüklerinde tenleri kırmızı renk olur. Soğan çiğnerken sakız çiğnerseniz <laughs> soğan doğrarken sakız çiğnerseniz gözünüz yaşarmaz. Ayrıca ben soğan doğramak neden ağlatır diye önceden bir video yapmıştım. Bunun cevabını vermiştim. Onu da şurada veya şuradaki link butonundan ulaşıp o videomu izleyebilirsiniz. Hapşururken burnunuzu ve ağzınızı aynı anda asla kapamayın. Gözünüz yerinden çıkabilir. Basınçtan dolayı hem ağız hem de burun kapalı olduğu için bu da gözü etkiler. Yerinden çıkabilir. Yani asla yapmayın. En geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende 160 tane araba yan yana gidebilir. Deve kuşların gözleri beyinlerinden büyüktür. Yarasalar bir mağaradan çıktıklarında her zaman sola dönerler. Gülmek stres hormonunu azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. 6 yaşındaki bir çocuk günde ortalama 300 kez gülerken normal bir yetişkin günde ortalama 15 ila 100 kez gülermiş. Evet, videom bu kadardı. Ben böyle bir seri başlatmayı düşünüyorum. Sizce ikincisi gelsin mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz soruları veya çekmemi istediğiniz içerikleri de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça